Merhaba, bu videoda Kasım ayından bu yana devam ettiğimiz aylık portföyümüzün performansına bakıp Temmuz ayı için düzenleyeceğiz. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Önce Haziran ayındaki zararımıza bakalım. Evet, yine ayı zararla kapattık. Toplam zararımız yüzde altı nokta altmış. Haziran ayında dokuz hissemiz vardı. Sadece iki tanesi ayı artıda kapattı. Bunlar Kontrolmatik yüzde on beş kazandırmış ve Akbank yüzde bir buçuk kazandırmış. Diğerleri ekside. Tek tek sayıp uzatmayacağım. Temmuz ayı için Akbank'ı portföyden çıkarıyorum. Akbank'ın hala yükselme potansiyeli var fakat diğer hisseler o kadar ucuzladı ki Akbank'taki parayı diğer hisselere paylaştırmak istiyorum. Böylece Temmuz ayında sekiz hissemiz olacak. Bu hisseleri neden seçtiğimi Haziran ayı videosunda birer cümleyle özetlemiştim. Tekrarlamayacağım. Haziran performansımızı birkaç yatırım aracı ile kıyaslayalım. Maalesef Haziran'da en kötü performansı biz sergiledik. Bizimle birlikte faiz ve dolar dışındaki araçlar da ayı eksiyle kapattı. Altın yüzde beş kaybettirdi. Osmanlı birinci hisse senedi portföyü yüzde dört kaybettirdi. Ak portföyün temettü fonu yüzde bir kaybettirdi. Faiz yüzde bir buçuk kazanırken dolar yüzde iki buçuk kazandı. Bu portföye Kasım ayında başlamıştık. sekiz aylık toplam kazancımız yüzde yetmiş iki olmuş. Geçtiğimiz aylarda doksanları gördüğümüzü hatırlatayım. Her neyse bu sekiz ayda altın yüzde bir buçuk kaybettirmiş, Ak temettü fonu yüzde kırk altı kazandırmış, Osmanlı hisse senedi fonu yüzde altmış bir kazandırmış, faiz yüzde on bir ve dolar yüzde dört kazandırmış. sekiz aylık performansta hepsinden iyiyiz. Bir uyarıda bulunayım. Bu videoda ve aylık portföy serisinde portföyde bulunan hisselerin aynısını alın kazanın demek istemiyorum. Benzer şekilde sizler de kendi beğendiğiniz hisselerden portföyler oluşturun isterim. Benim seçtiğim hisseler sizin risk anlayışınıza, yatırım anlayışınıza uygun olmayabilir. Burada dikkat edeceğiniz hususlar. Bütün parayı tek bir hisseye bağlamıyor, birkaç hisseye bölüştürüyorum. Günlük alsat yapmıyorum. Kural gereği sadece ay sonunda ufak ve gerekli değişiklikleri yapıyorum. Sizler ay ortasında da değişim yapabilirsiniz. Videoyu paylaşırken şeffaf olması için ayda bir değiştiriyorum. Ve yatırım stratejisi olarak çok kazanan hisselerimin fazlasını satarak eksiye düşen hisselerimi ucuz gördüğüm için eşitliyorum. Siz başka bir stratejide uygulayabilirsiniz. Önemli olan bir stratejinin olması. Videoyu bitirirken teselli amaçlı beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın.